Hatta bilgisayarını kendine doğru biraz büker misin? Çok boşluk kalmış yukarıda. Süper, bol şans. Ses kapalı. Sen de ses kapalı.
Evet. Ha, şeyde de buldum YouTube'da. Tamam. Okey. Sanırım her şey hazırdır. Saat.
Ses kapalı. Sen de ses kapalı.
Tamam. Evet. İyi akşamlar sevgili seyirciler, sevgili konuklar. Evet, bu akşama hoş geldiniz. Ritim Dünyası diye bir program hazırladık. Yani Hayatın Ritmi diye. Ve bu programda size farklı farklı ritimler sunacağım. Farklı konuklar filan davet edeceğiz ilerideki buluşmalarımızda. Farklı enstrümanlar tanıtacağım. Türk müziğinden olsun, diğer farklı kültürlerden olsun. Biraz da ritimle öğreneceğiz beraber. Usul vuracağız ve beraber sizlerin soruları olursa YouTube'dan chat'e yazabilirsiniz. Şimdiden Turkuaz Derneği'ne çok çok teşekkür etmek istiyorum davetiye için. Ve sanırım 15-20 dakika beraber biraz antrenman yaparız. <laughs> Rhythm training, rhythm training olarak. Ve evet. Ve başlayabiliriz aslında.
Misafir ağırlayacak televizyon yok.
Evet. Gördüğünüz gibi yanımda iki bendir var. Çift bendir böyle. Birisi ufak, birisi biraz daha büyük. Bu bendir enstrümanları bütün dünyada aslında yani çalınıyor. Çeşitli farklı kültürlerde olsun. E, gördüğünüz gibi bu iki bendirleri birleştiriyorum burada. Aslında teker teker de çalınabilir bunlar tabii ki. Çaldığım ritim çok popüler bir ritim. Bizim 1-2-3, 1-2-3, 1-2, 1-2-3, 1-2-3, 1-2 diye çalınabilir bunlar. 1-2-3, 1-2-3, 1-2, 1-2-3, 1-2, 3, 1-2, 1-2, 3, 1-2, 3, 1-2, 1. 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 1 ta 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 ta. Evet, bendir çalmayı başlamadan evvel daha fazla usul öğrenmek gerekiyor. Usul öğrenmek için de heceler var. Çeşitli heceler kullanıyoruz. Bu ritim için mesela kullandığım hece dum edi, tak edi, tak dum edi, tak edi, tak dum edi, tak edi, tak dum. Yani dum edi 1 2 3 olmuş oluyor. Dum edi, tak edi, sonra 2 3 daha. Dum edi, tak edi, tak. Sonra da 2 hece. Dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak. 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum. 3, 4. Dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum. Ta, ta, dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum. 2, 3, 4. Dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, dum edi, tak edi, tak, 1, 2, 3, 4. Evet, bu dum dediğimiz olay veya Türk müziğinde daha fazla düm deniliyor. Bazı kültürlerde hatta tom, dom Orta Asya'da mesela boom diye boom deniliyor. Bu bizim bas sesimiz oluyor. Düm veya dum. Dum, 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 dum. Evet, yani mesela bu bendirde de çalabiliriz aynısını. Hatta bu şekilde de çalınabilir. Yani elin üzerinde. Elde tutarak başka bir teknik oluyor. Bu da bacağın üzerinde tutarak dediğim gibi dum veya düm. Dum, me, di. Bu 3 vuruş olmuş oluyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dum, me, di, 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 dum, me, di. Yanınızda hatta bendir varsa beraber çalabiliriz, eşlik edebilirsiniz. Bendir yoksa beden perküsyonu yapabiliriz. Mesela dum, me, di, dum, me, di veya dum, me, di, 1, 2, 3, dum, me, di, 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 dum. Evet, bunu aynısını şimdi bendirde çalıyoruz. 1, 2, 3, son 2, 3. Dum, me, di, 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 dum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Dum, me, di, ta, ke, di. Bir 3 daha. Dum, me, di, ta, ke, di. Bizim tak veya tek dediğimiz vuruş. Tiz bir ses kenarda böyle. Ta, ke, di. Yine sağ, sol, sol 3 vuruş olmuş oluyor. Ta, ke, di, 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 ta. 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3. Ta, ke, di, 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 ta, ke di ta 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 ke di ta. Bunu da beden perküsyonuyla ta ke di. 1 2 3 1 2 3 ta ke di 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 1 2 3 ta ke di ta ke di. Şimdi bunu birleştirince 3 3 daha 6 yapıyor tabii ki. Dum me di tak ke di dum me di tak ke di dum me di tak ke di 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Dum me di tak ke di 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 dum me di tak ke dum me di tak ke di dum me di tak ke di dum me di tak ke di. <clears throat> Tabii ki ağzınızı alıştırmanız lazım biraz. Fazla hızlı konuşuyorsam biraz daha yavaş söyleyebilirim tabii ki heceleri. Dum, me, di, ta, ke, di. Sonra orada da double time'e geçiyoruz. Dum, me, di, ta, ke, di, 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 dum, me, di, ta, ke, di. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum. Evet, bunu beden perküsyonunda yaparsak dum, me, di, dum, sağ, sol, ta, ke, di, dum, sağ, sol, tek, sağ, sol, dum, sağ, sol, tek, sağ, sol, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, dum, me, di, ta, ke, di, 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 dum, me, di, ta, ke, di. Evet, bunu da double time yaptığımızda dum, me, di, ta, ke, di, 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 dum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, dum, ta, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, dum, me, di, ta, ke, di. 1, 2, 3, dum, me, di, ta, dum, ta, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum. Evet, bunu bendirde çaldığımızda 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Dum, me, di, ta, ke, di, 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 dum, me, di, ta. Sağ, sol, sol, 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 sağ, sol, sol. 1, 2, 3. Dum, me, di, ta, ke, di, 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 dum. Evet, tempoyu biraz arttırdığımızda dum, me, di, ta, ke, di, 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 dum, ta, dum, ta, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum, ta, dum, ta, dum, me, di, ta, ke, di, dum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta, ke, di, dum, me, di, ta. Evet, görüyorsunuz heceler çok mühim ve hecelerle beraber daha kolay çalınıyor aslında. Sürekli hecelerle öğrendim yani bütün ritimler olsun, kalıplar olsun, kompozisyonlar olsun. Heceler yani hem sesi, tonu verebiliyor hem de ritmin kalıbını gösterebiliyor. Dolayısıyla yani heceyle öğrenmek bence çok <laughs> yani çok yardımcı olabilir. Tabii ki notaya da yazılabilir bunlar. Hece olarak yazılır veya nota olarak yazılabilir. Artık onu siz bilirsiniz. Nota bilgisi olan kişiler tabii ki nota kullanabilir. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir de 1, 2 vardı sonunda, değil mi? Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. Ta, ke kolay yani. Sağ, sol. Toplam 3, 3, 2 daha 8 vuruş oluyor. Yani toplam 8 vuruş. Bunu 4 olarak da sayabiliriz. Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. 1, 2, 3, 4 veya 2 vuruşlu yapabiliriz. Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. 1, 2. Yani 8'i bölersek 4 oluyor. 4'ü bölersek 2 oluyor.
O şeye bağlı biraz, tempoya bağlı. Şimdi de bu dumedi, take, di, take bunu birleştiriyoruz tabii ki. Sanırım ilk önce beden perküsyonuyla başlıyorum tekrar. Dumedi nasıldı? Dumedi, take, di. Take de kolay. Ta, ke. Yani ta, ke, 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 ta, ke. Evet, şimdi biraz zorlaşıyor tabii ki hepsi beraber olunca. 1, 2, 3, yani dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. <laughs> Evet. Sanki 3 bölümden oluşuyor bütün ritim. 3 kalıptan, ufak kalıplardan. 3, 3 ve 2. Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. Yavaş başlıyoruz. Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. Dum, me, di, ta, ke, di, ta, ke. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Dum me di ta ke di ta ke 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 dum. Evet, bilmiyorum aslında nasıl şu an durumunuz. Tekrarlıyorum ama şimdi tekrarlamada biraz yavaş başlıyoruz. Çünkü double time'a geçmek istiyorum. Tamam. <laughs> O halde dum me di ta ke di ta ke dum me di ta ke di ta ke dum me di ta ke di ta ke. İlk önce konuşuyoruz heceleri. Body percussion'a geçmeden evvel. Dum me di ta ke di ta ke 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 dum.
Evet, biraz zor geliyorsa double time yapmazsınız. Normal tempoda kalırsınız. O da olabilir yani. Okey, şimdi tekrarlıyoruz. Dum me di takke di takke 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 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 dum me di ta ke di ta ke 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 dum. Evet. Chat'e bakıyorum. Sorunuz varsa yazabilirsiniz. Zor mu acaba? Bilmiyorum. <laughs> Sanırım o kadar zor değildir. Fakat tempo artınca sanırım biraz zor olabilir. Bilhassa body percussion. Evet, önemli olan bu heceleri tekrarlamak. Yani müzik, pardon, ritim çalmak, ritim tutmak da önemli olan aslında bu tekrarlama olayı var. Tabii bazen insana sıkıcı gelir belki. Aman işte öğrendim, tamam anladım filan. Evet, bunu zaten öyle hisseden andan itibaren zaten belki devam etmek <laughs> pek uygun olmaz. Yani sabır dediğimiz bir olay var. Fakat bu tekrarlama olayında beyine daha iyi girebilir. Bütün ritimler, bütün kalıplar, ufak kalıplar olsun. Birleştirdiğimizde bu 8 vuruşlu kalıp. Onun için başta, yani bilhassa başlarken bu heceleri tekrarlamakta çok çok fayda var. Dediğim gibi yani biraz sıkıcı olur gibi olsa tamam, soru yokmuş, tamam. <laughs> Evet. Şimdi bendir varsa elinizde bendir çalabilirsiniz. Yoksa beden perküsyonu yapabilirsiniz. Zor geliyorsa sadece heceleri konuşabiliriz beraber. Artık siz karar verebilirsiniz. Evet, ben bendirde başlıyorum. Yani do, me, di. Bizim 3 vuruş, tekrarlıyorum. Ta, ke, di. 3 vuruş. Sonra ta, ke, ta, ke. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Do, me, di, ta, Ke di takke dum me di takke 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 di takke dum takke di takke sağ sol sol sağ sol sol sağ sol dum di takke di takke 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 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 dum di ta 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 dum di takke di takke dum di takke di dum di takke di takke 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 dum di. Son defa takke dum di takke di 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 takke dum. <laughs> Evet. Umarım, bilmiyorum artık, dilleriniz dönüyor mu? <laughs> Dum, me, di, tekrar üç hece. Dum, me, di, take, di, take. Bunu en iyisi akşam mesela yemek yaparken veya yemek yerken söyleyebilirsiniz. Televizyonun önünde mesela filme bakarken dum, me, di, take, di, take, dum, me, di, take. Hatta müzik dinlerken belki uygun bir ritim olursa beraber eşlik edersiniz. Dum di take di take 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 dum ta dum di take di take dum di take di take dum di take di take dum ta ta dum di take di take dum di take di take dum di take di take dum ta ta dum di take di take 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 dum. Evet, şimdi sizde sıra, sorular varsa sorabilirsiniz. Bakıyorum chat'e.
Evet, sanırım soru yoktur. Soru belki haftaya gelir. Haftaya tekrar buluşabiliriz, beraber olabiliriz. Tekrar bu ritimden devam edebiliriz beraber. Hatta farklı farklı ritimler öğreteceğim sizlere daha. Ve konuk misafirler de olacak. Artık sürpriz olacak hepimiz için <laughs> biraz. Yani genelde bütün çaldığımız ritimler, dinlediğimiz ritimler böyle kalıp şeklinde beraber oluşuyor. Yedililer, dokuzlular, bizim sevdiğimiz dokuzlu ritimleri falan, roman havası falan. Onları falan beraber öğreniriz, beraber çalabiliriz. İnşallah. Evet. Chat'e bakıyorum kısaca. Tamam. O halde size iyi akşamlar diliyorum. Çok güzel, mutlu bir hafta diliyorum size. Görüşmek ümidiyle haftaya pazartesi tekrar dumedi takedi take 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 dumedi takedi dumedi takedi take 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 dumedi takedi dumedi takedi take dumedi takedi take dumedi.